Arkadaşlar bugün 18 Prestige Elodie ile çok güzel bir katili görme, katilin haresini görme buildi yaptım arkadaşlar. Bu build'i hemen size anlatacak olursam öncelikle 30 saniyelik kullanım olan kırmızı anahtarı ve 15 saniyelik kullanım ekleyen tesbih koydum. Yani toplam 45 saniyelik bir kullanım söz konusu burada. Bu Blood Ember'da katilin haresini 32 metre içinde görmemizi sağlıyor. Sağ tıka bastığımız zaman bize 32 metre içinde gösteriyor. Pür, pür dikkat var arkadaşlar. Bu da katil bir şey kırdığı zaman haresini 5 saniye boyunca görüyoruz. Dark Sense var. Bu da herhangi bir jeneratör bittiği zaman bu perk aktif oluyor. Sonra katil 24 metre yakınına girdiği zaman senin, yani bizim 10 saniye boyunca aurasını, haresini görüyoruz. Her jen bittiği zaman aktif oluyor bu. Kum torbası zaten biliyorsunuz 0,5 saniyeliğine dayanıklılık efekti veriyor. Fırsat penceresi zaten bunu da biliyorsunuz. 32 metre içindeki paletleri, atlama yerlerini bize gösteriyor. Adak olarak da Ayazel çiftliği attım. Ayazel çiftliğinde gayet güzel olur görürsek katilin hanesini. O zaman hiç zaman kaybetmeden maçımıza geçelim. Evet, Thompson'ların evi. Ayazel çiftliği haritasındayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elimde bir anahtar var. Sağ tık yaparak 32 metre içinde katilin hanesini görebiliyorum. Fakat 32 metre yakınıma girmesi lazım tabii ki. Diğer türlü göremiyorum. Ateş niye piksel piksel lan? Dumana bakın. Aa. <laughs> Katil kim acaba? Evet, şu anda bir palet kırıldı. Katil Knight arkadaşlar. Ve adamda baskı var. Şu an fena bir skill check geldi önüme. Katilimiz Knight. Yeni gelen katil biliyorsunuz zaten. Yanımda birisi varmış. Ben de dedim nasıl bu kadar hızlı. Buraya bir şövalye attı. Fakat bu jen bitti be kardeşim. Bu jen bitti. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi Dark Sense şu anda aktif oldu. Ve katilin hanesini görebiliyorum. Gerçekten harika bir şey. O bittiği zaman anahtarla görüyorum. Gerçekten o kadar güzel ki şu an. <laughs> Adam diyor bal eksik kanka diyor. Ne yapıyorsun sen diyor. O taraftan kovalıyorsun. Tamam, ben böyle kaçacağım. Yetişir miyim? Yetişirim fakat devirmeyeceğim. Bu şekilde bir atlayış yapmayı tercih ettim. Buradan hemen uzaklaşıyoruz arkadaşlar. Şövalye attığı zaman.
Evet. Şövalyesini kötü attı adam. Bakın gördüğünüz gibi Dark Sense şu an o kadar işe yarıyor ki. Ve beni kaybetti. Adam kötü oynuyor gibi. Bu arada pür dikkat aldığım ve çok güzel denk geldi. Çünkü adamda baskı var. Hani bir jene vurduğu zaman bana ne zaman skill check geldiğini görebiliyorum. Mesela şu an olduğu gibi. Adam karşıda vurdu ya direkt. Ne zaman çıkacağını biliyorum yani. İki gen kalmış bu arada arkadaşlar. Hiç hook alamadı adam. Şu an make bir şeyler yapıyor orada. Abi işte böyle boş boş hasar alıp da yaralanmayın. Böyle boş boş hasar alıp yaralanmayın. Sonra oyun gidiyor ya. Oyun çöp oluyor arkadaşlar yani. Maç çöp oluyor yani. O kadar güzel oynamamıza rağmen. Beleş hasar almayın ya. Bir türlü öğretemedik şunu ya. Solo Survivor'lara. İşte bu yüzden ekiple giriyoruz biz genelde. Çünkü bu böyle oluyor yani. Ekiple girmediğimiz zaman bu şekilde oluyor arkadaşlar. Heh, ben geldiğim zaman kurtarıyorsun sen de. Aynen böyle. Hadi şu diğerini de ben kurtarayım bari. Evet şu an şu tarafa doğru muhafız atıyor arkadaşlar. Şu tarafa doğru. Beni gördü. Tamam, bana gel. Allah oğlum ne yaptın lan? Bana gelebilir diyecektim de. Double hit aldırmaya çalışacak bana. Fakat ben bunları yemem. O yüzden basıyorum yani. Arkamda şu an arkadaşlar muhafıza ile beni kovalıyor. Hiç sıkıntı yok, kovalasın. Ben kaçarım zaten. Bitti. Gen yapmamız lazım. Şu an oyunu satıyorlar. Bakın, hala max satmaya... Ne yapıyorsunuz oğlum siz orada ya? Ha, işe de yaramıyor yani. Ve camp yaptırıyor. Aynen. Kendisi camp yapıyor sanırım şu an. Ne yaptığını anlamaya çalışıyorum açıkçası. Gel kardeşim. Evet şu an bu diğer gerizekalı tam bana vursun, bana vursun. Bana vursun, hiç sıkıntı değil. Hatta ben onu öttürebilirim de bana gelmez işte. Abi şaka mısın ya? Yani maksimum kum torbasıyla kaçabilirim oradan. Başka hiçbir şekilde kaçışım yok. Maç güzel gidiyor yani, sarmasın Allah rızası için bak. Hadi. Pişt. Gel iyileştireyim Mac. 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 Ama bu tarafa doğru geldiği için Mac şu an kalkmak zorunda ve kalkarken patlattı abi ya. Adam şu an jeneratör ve kurban camp yapıyor arkadaşlar. İkisini beraber. Hemen ben de ona yardıma geldim. Hızlıca bitirmemiz lazım bunu.
Seri seri seri. Tamam, iyileştir iyileştir iyileştir. Evet. O da öldü. Gözünüzü seveyim, ne yapıyorsunuz siz ya? Abi bir kişi ölmüş. Şaka gibi. Ama buraya geliyor abi. Jen'i tepikledi. Bana gelmeyi tercih etti buradan. Oradan vurursun zaten. Sana hiçbir şey demiyorum. Oradan vur. Evet. Kanka. Kanka ne yapıyorsun? Kanka salak mısın ya? Ya arkadaşlar yani görüyorsunuz. Max Solo Survivor'lar yani. Jen'e vurdu. İkimiz de aynı yere kaçıyoruz ya şimdi. İkimiz de tost yapacak bu. Hemen akıl okuma diyoruz şöyle. Evet, Gen Camp yaptırıyor adamı. Gel. Gel. Ağzını senin, gel. Gel. Aha. Sattı. Ağır sattı bu arada arkadaşlar Knight. Ha, Gen Camp yapacak illa ha. Tamam. Sen nereden çıktın ya? Süper evladım. Tamam. Kapak nerede, bir de o var şimdi değil mi? Demek buraya geliyorsun ha. Pekala. Gel gel. Ben buradan uzarım ki. Yani. Sen bilirsin, beni kovalayıp kovalamak sana kalmış. Oyun tarzın çok kötü senin ya. İki kişi kalmış hala Gen Camp yapıyorsun oğlum. Neyi Gen Camp bu ya? Sandıktan medkit bari çıkarayım yani. Adam düştü şu an. Oo, medkit çıktı. Çok şanslıyım. Git lan. Manyak ya. Bir an chase müziği geldi biliyor musun? Tamam. Barbekü olabilir.
Ya gördüm ya. Şaka mısın abi ya? Aynen anasını satayım. Gel vur bana. Aynen. Aynen. Aptal ya. Cidden güzel giden maçı bozdular ya. Ben daha hiçbir şey demiyorum abi. Neyse arkadaşlar. Bu videomuz da buraya kadardı. Gördüğünüz gibi güzelce size hare okuma build'ini göstermiş oldum. Gördüğünüz gibi bayağı güzel çalıştı aslında anahtarla beraber. Katil iyi oynamıyordu açıkçası. Ben iyi oynadığını düşünmüyorum. Fakat şu iki eleman var ya, bir dakika. Şu Meg dışında şu iki eleman direkt maçın başında öldüğü için oyunu kaybettik abi. Yani oyunda iki kişi olduğumuz farz edin. Bildiğiniz 2 v 1 attık yani adamla. Neyse, bir sonraki maçlarda güzel takım arkadaşları bulmak umuduyla. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Takipte kalın.
Я твой На миллионы я краду их прямо в банк. У тебя есть деньги, ты как будто в наркомат.